Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle e, çakmak iki tane çakmakla ilgili iki tane bilgi vereceğim arkadaşlar. Size e, çakmak sadece yakmaya yaramıyor arkadaşlar. E, çoğu şeylere yardım yardımcı oluyor arkadaşlar. E, Minecraft Hunger Games veya da Survival Games oynuyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir e, tuzağa düştünüz arkadaşlar. Bu çok olur bu tuzaklar. E, bu tuzaktan sizi çakmak kurtaracak arkadaşlar. Hemen Game Mode sıfır alalım. Bu sıfır. E, tam böyle zıpladığınız ve damage yemeniz aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Bak hemen bir saniye eline kaçtı benim. Bir dakika arkadaşlar. Aha, gördüğünüz gibi arkadaşlar tam böyle damage yemenizle zıplamanız aynı anda olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, böylelikle çıkmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, hemen ikinci bilgiye geçelim arkadaşlar. Ee, koşuyorsunuz koşuyorsunuz Hunger Games'te arkanıza bir baktınız adam. Şimdi e, koş e, koşmaya devam edin arkadaşlar. Adam arkandan F beş ile kontrol edin arkadaşlar. Arkanızdaysa yani çok yaklaşmışsa öyle zıplayıp, lan ne oldu? Şöyle zıplayıp bir kere yakın arkadaşlar. Adam yanacaktır arkadaşlar. Şöyle zıplayıp bir kere yakın arkadaşlar. Ben dikemi alıyorum arkaya. Ben böyle zıplayıp yaktığınızda e, adam yanacaktır ve e, siz de öyle dalar, dalırsınız adama. E, hem yanarak hem de sizin kılıcınıza vurarak damage yer arkadaşlar. E, çakmakla ilgili size iki tane bilgi gösterdim arkadaşlar. E, bir dahaki videolarıma görüşmek üzere arkadaşlar. E, abone olmayı unutmayın. E, bay bay.